Zihin susmadıkça kendi özbenliğimizin sesini duyamayız dostlar. Her şey zihni susturabilmekle başlar. O hiç durmadan konuşan, bize farklı görüntüler izleten, sonsuz düşüncelerle dikkatimizi dağıtan zihni susturmayı öğrenmek en büyük özgürlüktür. Ve bu özgürlük tabii ki pratikle sağlanır dostlar. Gözlerimizi kapatıp günde sadece birkaç dakika ve birkaç kez sadece sayarak ve sonra devam ederek zihnimiz dağılsa dahi yeniden saymaya başlayarak zihnimizi odaklayabiliriz. Zihin dağılsa da tekrardan başa döndüğümüzde tekrar ana odaklanacaktır dostlar. Çünkü bu zihne ben patronum deme biçimimizdir. Düşüncelerimizi biz seçeriz artık. Görüntüleri, hisleri, enerjiyi biz yönlendiririz. Zihin değil. Biz karar veririz ve karmaşık tekniklere gerek kalmaz. Sadelik en derin şifadır dostlar. Sadece uygulayıp tekrar etmek yeterli. Ve bir gün zihnimiz sessizleştiğinde içindeki hakikat konuşmaya başlayacak. Kendine dön, nefesine dön, nefsini anla ve gücüne dön. Sonsuz sessizlikte sonsuz sen varsın. Sevgiler.